Algıyı şekillendirme. Burada zıtlık prensibi, yani kontrast çok işe yarar. İki şeyi ard arda veya yan yana sunduğunuzda ikincisinin algılanışı birincisinden etkilenir. Kitaptaki o izci kızın kurabiye satma hikayesi çok klasik bir örnek. Önce çok büyük bir bağış istiyor, absürt bir rakam. Mesela 30 bin dolar. Reddedilince hemen ardından çok daha makul bir şey, bir paket kurabiye istiyor.
Ha, yani ikincisi ilkinin yanında çok küçük kalıyor.
Aynen. Kabul edilme olasılığı fırlıyor. Bir diğeri de tutarlılık ilkesi. İnsanlar daha önce söyledikleri veya yaptıkları şeylerle tutarlı olmak isterler. Başladıkları işi bitirmek isterler. Bu yüzden küçük adımlarla başlamak önemli. Önce küçük evetler almak. Mesela ayda X lira tasarruf etmek kulağa hoş geliyor değil mi gibi bir soruyla başlamak, sonra asıl teklife geçmek gibi.
Büyük evete giden yol küçüklerden geçiyor. Çok mantıklı. Ve son olarak belki de en şaşırtıcı olanlardan biri, bağlılığı artırma teknikleri.